Affet. Ben de sevgiler mevsimlik değil öyle, hiçbir saat dilimiyle kıyaslayamam düşlerimi. Sığdıramam ki seni bir ömre. Eğer seversem seni, öyle çok bağlanırım ki sana, hayatta her şey olursun benim için. Ne vazgeçebilirim, ne şüphe edebilirim senden. Her an yanımda ol isterim. Ezberlerim kokunu. Yerli yersiz gülümserim. Düşünsene mutlu olduğumu. <laughs> Ne büyük aptallık. Eğer seversem seni, uğrunda ölmem. Senin uğrunda yaşarım. Yaşanacak ne varsa. Senin için var olurum, ellerini tutarım. Bir sürü hatıramız olur, şarkılar, şiirler, hediyeler, gidilen gelinen yerler, hayaller, yeminler. Düşünsene umutlarımız olur seninle, kusursuz düşlenmiş gelecek düşlerimiz. Sinemaya gideriz birlikte, yağmura yakalanırız. Hastalanırsın, endişelenirim can. Vallahi endişelenirim. Yer bitiririm kendimi, sana bir şey oldu diye. Eğer seversem seni, onca fedakarlık yaparım senin için. Vazgeçerim her şeyden. Başka şehirden, başka hayattan, başka insanlardan. Senden başka vazgeçilecek ne varsa vazgeçerim. Sen bilmezsin, acıtırsın içimi, an gelir dost olursun şerefsizliğe. İşte o zaman sensizlik olur adın. Eğer seversem seni, nefesini hissedersem nefesimde, nefesim olursun boylu boyunca. Ben bilmem aşkı yatırmayı yataklara, uyurken üstünü örterim en fazla. Olur da sarılırsam sımsıkı, dursun isterim tüm zaman kipleri, hayatım olursun hepten geleceğim. Seversem seni, eş dost örnek alır bizi. Zaman geçtikçe daha da sen olurum ben. Eğer seversem seni, gün olur, belki seni sevmiyorum dersin bana. Yalan dolan sahtelikler girer araya. Gitgide koparsın benden, başkalarının ismi olur ağzında. Yeminleri, hayalleri unutursun da yarı yolda bırakırsın beni. Gitmemen için her şeyi yapsam da nafile, oturur ağlarım çocuklar gibi. Çaresizlik, kepazelik sarar başımı. Zaman geçer, anlarım ki yalanmış her şey. Anlarım ki aldanmışım sana, aldatmışım beni. Acı çeker her yanım, eğer seversem seni. Eğer seversem seni, sen tüm şarkıları başkalarına adarsın, ben gözlerine roman yazarım senin. Sen gidersin, ben kanarım. Sonra başkalarına söylersin seni seviyorum. Kopamam senden falan. Yeminler eder, tutarsın ellerini. Kilitlersin gözlerini gözlerine, bilmezsin, düşünmezsin bile kimse ben değil diye. Alırsın hayatımdan tüm nefeslerimi. Elim yüzüm aşka bulanır. Sensizlik içinde bir yalnızlık kalır bana. Kocaman bir ihanet. Acıdan nefesi kokan ufacık bir ömrü oturur kıçı kırık bir kalemle yazmaya çalışırım ben. Yaşanmışlıkları, ölümle mücadelelerimi yazarım gecelerce. Benden eser kalmaz. Seni seversem.
Eğer seversem seni, birisi siler beni. Ah, eğer seversem seni can, birisi siler beni. Hiç özlememiş gibi özlersin. Birisi küllerimden doğar yeniden, sadece onu seversin. Vazgeçemem senden, seni unutamam, tutamam ellerini, kokun yok, sesin yok, sen yoksun, deliririm. Gün gelir kazara çıkarır atarsam seni aklımdan, kalbimden, ruhumdan, bu sefer ne akıl kalır ne kalp ne de ruh. Sen unutursan ben ölürüm. Susarsın ölürüm. Gidersin ölürüm, kurşun gibi bir an gelir şakama, bir başkasını seversin ben ölürüm. Anladın mı şimdi? Ben seni seversem mahvolurum. Seversem seni mahvolurum. Seyyar Radyo.